Merhaba çocuklarım benim, nasılsınız? Sizi çok özledim, mis kokularım benim. Kokunuz hepinizin, hepinizin burnunda kokusu vallahi. Çocuklarım benim, evet, birbirimize dokunamıyoruz, birbirimizi öpüp koklayamıyoruz ama yine de birbirimizi görebiliyoruz değil mi çocuklar? Ben size bugün ne anlatacağım? Bu hafta Kütüphaneler Haftası çocuklar. Kütüphaneler Haftası'nda e, size bir şeyler anlatmak için buraya geldim kitaplarımla beraber. Kütüphane, e, kitapların, dergilerin, gazetelerin e, bulunduğu, saklandığı, korunduğu yerlerdir çocuklar kütüphane. E, kütüphanede sadece kitaplar yoktur. Kütüphanede e, çeşitli bilgilerin bulunduğu C D'ler, D V D'ler de vardır çocuklar. Kütüphanede e, bir de kütüphaneci vardır. Kütüphaneci ne demek çocuklar? Kütüphaneci. Kütüphaneci, e, kitapların, dergilerin, gazetelerin, C D'lerin, D V D'lerin korunmasını, düzenle, düzenlenmesini e, ya da isteyen kişi kitabını bulamadığında sorulan kişiye ne deniyor çocuklar? Kütüphaneci deniliyor. Yani bunlar uzman kişiler çocuklar. E, gittiğimizde bir kitabı bulamadığımızda ondan yardım alırız. Kütüphaneciden yardım alırız. Bazı e, kitapları düzenler, sıralar, yerleştirir, onları korur, temizler çocuklar. Bunlar uzman kişilerdir. Onlara da biz kütüphaneci diyoruz çocuklar. E, kütüphane e, insanlara açık olan yerlerdir çocuklar. Kütüphanelerde e, bir sürü kitaplar vardır ve o kitaplardan biz yararlanabiliriz çocuklar istediğimiz zaman gidip. E, peki kütüphane haftası neden kutlanır? Kütüphane haftası neden kutlanır biliyor musunuz çocuklar? Siz çocukların kitaplara karşı sevgisi daha da artsın diye, insanlar daha fazla yararlanabilsin diye böyle bir hafta var çocuklar. Kütüphaneler haftası diye. Peki biz diyelim e, merak ettik, gitmeyenler, gitme, gitmeyenler merak etti. Kütüphaneye girdik. Evet girdik. Hani okulumuzda, sınıfımızda uyulması gereken bazı kurallar var ya çocuklar. O kurallar kütüphanede de var çocuklar. Kütüphanede uyulması gereken bazı kurallar var. Evet, hemen size söyleyeyim ki oraya gittiğinizde bu kuralları uygulayabilin değil mi çocuklar? Kütüphaneye gittik. Evet, kütüphanede koşmamamız gerekiyor çocuklar. Kütüphanede koşulmaz. Orası çok sessiz bir ortamdır çocuklar. Kütüphanede aradığımız kitabı bulamadık diyelim. Ne yapıyoruz? Uzman kişinin yanına gidip istediğimiz kitabın ismini söyleyip ondan yardım istiyoruz. Sonra kitabımızı aldık diyelim çocuklar. Evet, kitabımızı aldık. Kitabımızı açtık okumak için. Kitabı Kitabımızı böyle sessiz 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 çevirmememiz gerekiyor. Ne demiştik? Orası sessiz bir ortam demiştik. Kitabımızı aldık. Okurken kitabın sayfalarını sessiz sessiz çeviriyoruz. Ve kitabımızı sesli okumuyoruz değil mi çocuklar? Evet, kitabımızı sessiz okuyoruz. Bir diğeri de, bir diğer kuralımız da çocuklar. Bu kitabı ben okuyorum ama ben bu kitabı okurken bu kitaba benim zarar vermemem gerekiyor çocuklar. Bu kitabı benim de korumam gerekiyor. Çünkü neden? Bu kitabı eğer ki e, ben bu kitaba zarar verirsem diğer arkadaşlarım, benden sonra gelen arkadaşlarım bu kitabı nasıl okuyabilir? Değil mi? Herkes böyle kitaplara zarar verirse kitaplar ne olur? Azalır. Okuyacak kitabımız kalmaz çocuklar. Kütüphaneye gittiğimizde, sadece kütüphane için demiyorum. Evde olan kitaplarınız, sınıfınızda olan kitaplarınız, kütüphanede olan kitaplarınız için söylüyorum çocuklar. Aldığınız kitabın sayfalarını yırtmadan dikkatli bir şekilde çevirmemiz gerekiyor. Onları korumamız gerekiyor. Kitabımızı e, zarar vermeden okuyoruz ve tekrardan yerine koyuyoruz. Çünkü neden? Sonraki gelen arkadaşlarımız da bu kitabı okuyabilsin diye, değil mi güzel çocuklarım benim? Evet, biliyorum. Siz benim güzel çocuklarım. Kitapları şu an sadece resimleriyle anlamaya çalışıyorsunuz. Evet, ama biliyor musunuz? Sizin de artık kitap okumanıza çok az kaldı. Siz de artık büyüdünüz. Kitap okumaya başlayacaksınız. Şu an biliyorum ki e, çocuklarım benim, hepinizin annesi babası size yatarken hikaye kitapları okuyor. Ve bu çok güzel bir şey. Siz de sadece resimlerine bakıp anlamaya çalışıyorsunuz ama siz de okumaya başladığınızda kitapları böyle, belki siz annenize babanıza bir gece okum, okursunuz okumayı öğrendiğinizde böyle okumaya başlayacaksınız. Evet, siz şimdi sadece resimlerine bakıyorsunuz. Olsun, o da güzel bir şey çocuklar. Ee, çünkü neden? Resimlerine bakarak da fikir yürütmek de önemli tabii ki. Çocuklar, eminim ki sizler de kitap okumayı öğrendiğinizde, okumayı öğrendiğinizde inanıyorum ki sizler de çok iyi bir okuyucu olacaksınız çocuklar. Çok güzel kitaplar okuyacaksınız. Çok bol bol kitaplar okuyacaksınız. Çünkü neden çocuklar? Kitap bizim dostumuz çocuklar. Kitaplar bize bir sürü bilgiler veriyor. Biliyorum ki siz öğrenmeyi çok seviyorsunuz. Çünkü beni hepiniz çok iyi dinliyorsunuz. Neden? Hepiniz öğrenmek istiyorsunuz çünkü. O yüzden sizler de okumayı öğrendiğinizde bol bol kitaplar okuyacağınıza inanıyorum. İnşallah temennim bir sürü kitaplar okuyan çocuklar olmanız dileğiyle. Sizleri çok ama çok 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 seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin yeri bende ayrı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın güzel çocuklarım benim. Oh.